Biliyorum beni böyle görmeye alışık değilsiniz. Ama burası farklı. Bu benim yeni dünyam. Benim vlog kanalım. Peki bu kanalda neler yapacağız? Hayatta kalma. Challenge'lar, kışkırtmalar, kimsenin cesaret edemediği içerikler. Her anı dolu dolu yaşayacağımız ve sınırları zorlayacağımız bu yolculuk başlıyor. Macera, eğlence ve unutulmaz anlarla dolu bir serüvene hazır olun. Ah! Sınırları zorlayıp hep birlikte eğleneceğiz ve her videoda yeni bir macera yaşayacağız. Birlikte kocaman bir aile olduk ve sizler sadece bir izleyici değil, bu hikayenin bir parçası olacaksınız. Şimdi tüm enerjinizi toplayın. Çünkü bu sadece bir başlangıç. Daha büyük hayaller ve hedefler için biz hazırız. 300 bin abonede başlıyoruz. Lan ne oluyor lan? Ne oluyor?